Nasıl terlemişim ama.
Şu anda Bülent Terim nerede bu köy? Akçaköy Türken Tepe uçuşumuzda inişe yaklaşmakta. Onu izliyoruz.
Hava uçuşa gayet müsait.
Es yap, geçeceksin bak işte. Orada es ver burada. Burada es ver. Burada 10 metreyi bulman lazım. Şuradan 10 metreye kadar düş.
İşte ben orada o esi geç kaldım.
10 metreye kadar esne. Pompala biraz, pompala biraz. Pompala biraz. Pompala. Yavaşlat, yavaşlat. Yavaşlat biraz. Pompala. Pompala, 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 pompala. Bana doğru gel biraz. Sal şimdi paraşütü. Sal, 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 sal. Sal. Çek, ani çek, ani çek. Yavaş, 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 yavaş. Bir daha, sal bir daha, sal bir daha, sal bir daha, bir daha, bir daha. Evet, güzel.
<laughs>
Nasılsa götümüzün altında sünger var.
Göstermedim ben artık.
Nasılsa götümüzün altı garantili.
Yüksekte kaldı biraz.
Olsun, biraz daha geç çekebilirdin.
Benim kadar yüksek değildi Bülent abi. <laughs> Baraja gidiyordu. <laughs>
Korktum baraja gidiyor ben.
Zaten